Tatlı Balık Maviş. Denizin derinliklerinde rengarenk mercanların ve yosunların arasında Maviş adında küçük ve tatlı bir balık yaşardı. Maviş'in pulları en parlak gökyüzü mavisi gibiydi. Güneş ışınları vurdukça pırıl pırıl parlıyordu. Diğer balıklar onun bu ışıltılı güzelliğine hayran kalırdı. Maviş, diğer balıklar gibi hızlı yüzmekten ya da saklanmaktan pek hoşlanmazdı. Onun en büyük zevki deniz dibindeki rengarenk çiçeklerin nektarlarını usulca emmek ve onların tatlılığıyla mest olmaktı. Bu yüzden diğer balıklar ona tatlı balık Maviş derlerdi. Bir gün Maviş her zamanki gibi en sevdiği pembe deniz lalesinin yanına yüzdü. Lalenin tam ortasında daha önce hiç görmediği parlak sarı bir toz zerreciği vardı. Maviş merakla yaklaştı ve o minik zerreciği usulca emdi. O anda daha önce hiç tatmadığı kadar yoğun ve lezzetli bir tat tüm vücudunu sardı. Bu tat diğer deniz çiçeklerinin nektarlarından çok daha farklı ve çok daha tatlıydı. Maviş o günden sonra her gün o pembe deniz lalesinin yanına gitmeye başladı. Sarı toz zerreciği her zaman orada olmasa da olduğunda Maviş büyük bir keyifle onu emiyordu. Diğer balıklar Maviş'in bu tuhaf alışkanlığına anlam veremiyorlardı. Neden sürekli o çiçeğin yanına gidiyorsun Maviş? Orada tehlikeli yaratıklar olabilir diye uyarırlardı. Ama Maviş o tatlı tada o kadar alışmıştı ki uyarılara kulak asmıyordu. Bir gün Maviş yine o pembe lalenin yanına yüzdü. Sarı toz zerreciği yine oradaydı. Tam emerken kocaman bir gölge Maviş'in üzerine düştü. Yukarı baktığında devasa bir deniz anasının yavaşça süzüldüğünü gördü. Maviş korkuyla geri çekilmek istedi ama deniz anasının tentaklesi çoktan laleye uzanmıştı. Tam o sırada daha önce hiç görmediği küçük, kahverengi bir deniz atı hızla Maviş'in yanına geldi. Deniz atı uzun burnunu kullanarak deniz anasının tentaklesini nazikçe itti. Deniz anası şaşkınlıkla geri çekilirken deniz atı Maviş'e döndü. O sarı toz uyuyan bir deniz yıldızının salgısıdır. Çok tatlıdır ama aynı zamanda seni yavaşlatır ve tehlikelere karşı savunmasız bırakır, dedi deniz atı.
Maviş şaşkınlıkla deniz atına baktı. Sen, sen nereden biliyorsun? Diye sordu. Deniz atı gülümsedi. Ben Bilge Dodo'yum. Denizlerin sırlarını bilirim. Tatlı şeyler güzel olabilir ama bazen tehlikeli de olabilirler. Unutma küçük balık. Maviş, Bilge Dodo ile tanıştıktan sonra hayatı tamamen değişmişti. Artık sadece en tatlı nektarları aramak yerine denizin farklı köşelerini keşfetmeye başlamıştı. Bilge Dodo ona rengarenk kaplumbağaların sakladığı gizemli sesleri, farklı yosun türlerinin ilginç dokularını ve karanlık mağaraların ürkütücü güzelliğini göstermişti. Birlikte yaptıkları bu keşifler sırasında Maviş sadece tatlılığın değil, denizin sunduğu diğer pek çok güzelliğin de farkına varmıştı. Parlak kırmızı deniz yıldızlarının yavaş hareketleri, komik suratlı yengeçlerin kıpır kıpır yürüyüşleri ve ışık saçan minik planktonların geceleyin oluşturduğu büyüleyici manzaraları Maviş'i adeta büyülüyordu. Bir gün Bilge Dodo ve Maviş daha önce hiç gitmedikleri uzak bir resife doğru yüzüyorlardı. Bu resif diğerlerinden çok farklıydı. Üzerinde rengarenk anemonlar sallanıyor, ilginç şekilli süngerler yükseliyor ve her yerden farklı türde balıklar geçiyordu. Maviş bu yeni dünyaya hayran kalmıştı. Resifin derinliklerinde Maviş daha önce hiç görmediği kadar parlak ve canlı renklere sahip bir balıkla karşılaştı. Bu balığın pulları gökkuşağının tüm renklerini taşıyordu ve her hareketiyle ışık saçıyordu. Maviş bu güzelliğe hayranlıkla bakarken diğer balıkların ondan uzak durduğunu fark etti. Merakına yenik düştü Maviş. Gökkuşağı renkli balığa yaklaştı. "Merhaba," dedi nazikçe. "Sen ne kadar güzelsin." Gökkuşağı renkli balık hüzünle gülümsedi. "Teşekkür ederim ama bu güzellik beni yalnızlığa mahkum etti. Diğer balıklar renklerim çok parlak olduğu için beni kolayca fark edeceklerini ve tehlikeye atacaklarını düşünüyorlar." Maviş bu duruma çok üzüldü. Kendisi de parlak mavi rengi yüzünden bazen dikkat çekici olduğunu biliyordu ama hiç yalnız kalmamıştı. Bilge Dodo ve diğer arkadaşları onu her zaman sevmişlerdi. "Belki de onlara yanıldıklarını gösterebiliriz," dedi Maviş. "Birlikte yüzebiliriz. Benim mavi rengim ve senin parlak renklerin tehlikelerden korunmamıza bile yardımcı olabilir. Birbirimizi uyarabiliriz." Gökkuşağı renkli balık Maviş'in bu sıcak ve cesur teklifine çok sevindi.
O günden sonra Maviş ve gökkuşağı renkli balık ayrılmaz iki arkadaş oldular. Birlikte resifin her köşesini keşfettiler. Diğer balıklar da zamanla onların dostluğuna ve birbirine nasıl destek olduklarına tanık oldular. Parlak renklerin aslında bir engel değil, bir avantaj olabileceğini anladılar. Maviş, Bilge Dodo'nun rehberliğinde ve yeni arkadaşının yoldaşlığıyla denizin sadece tatlı lezzetlerden ibaret olmadığını, aynı zamanda dostluk, cesaret ve farklılıklara saygı duymak gibi çok daha değerli hazineler barındırdığını öğrenmişti. Ve tatlı balık Maviş artık sadece tatlılığıyla değil, kocaman kalbi ve bilgece davranışıyla da tüm denizde sevilen ve saygı duyulan bir balık olmuştu. Maviş ve gökkuşağı renkli arkadaşı Gökben, Maviş ona bu ismi vermişti. Gökkuşağı gibi parlayan anlamına geliyordu. Resifin en tanınan ve sevilen balıkları olmuşlardı. Birlikte yardıma ihtiyacı olan diğer deniz canlılarına destek oluyor, kaybolan küçük balıkları ailelerine kavuşturuyor ve yeni gelen misafirlerine resifin güzelliklerini tanıtıyorlardı. Bilge Dodo yaşlılığı nedeniyle artık eskisi kadar sık yüzemiyordu. Maviş ve Gökben onu sık sık ziyaret ediyor, ona en güzel deniz yosunlarından getiriyor ve denizdeki son haberleri anlatıyorlardı. Bilge Dodo da onlara denizlerin derinliklerindeki eski efsaneleri ve unutulmuş bilgileri aktarıyordu. Bir gün Bilge Dodo onlara çok eski bir efsaneden bahsetti. Bu efsaneye göre denizin en derin noktasında ışık taşı adında mucizevi bir obje bulunuyordu. Bu taş bulunduğu yere huzur ve bolluk getiriyor, tüm deniz canlılarını hastalıklardan koruyordu. Ancak efsaneye göre bu taşa sadece kalbi temiz ve cesur olanlar ulaşabiliyordu. Maviş ve Gökben bu efsaneden çok etkilendiler. Resiflerinde her şey yolundaydı ama denizin diğer bölgelerinde zorluk çeken canlılar olduğunu biliyorlardı. Belki de ışık taşını bulup tüm denize huzur getirebilirlerdi. Bilge Dodo onlara ışık taşının bulunduğu yeri tam olarak bilmediğini ama eski haritalarda işaretlendiğini duymuş olduğunu söyledi. Bu haritalar ise tehlikeli ve bilinmeyen suların ötesindeki fısıltı kayalıklarının ardında saklıydı.
Maviş ve Gökben hiç tereddüt etmeden bu zorlu yolculuğa çıkmaya karar verdiler. Diğer arkadaşları onlara endişeyle baktılar ama onların kararlılıklarını görünce destek oldular. Küçük bir grup cesur balık da onlara eşlik etmek istedi. Uzun ve maceralı bir yolculuktan sonra fısıltı kayalıklarına ulaştılar. Burası garip seslerin yankılandığı, karanlık ve ürkütücü bir yerdi. Kayalıkların arasındaki dar geçitlerden geçerken dikkatli olmak zorundaydılar. Sonunda kayalıkların ardında gizlenmiş eski bir mağaraya ulaştılar. Mağaranın duvarlarında yüz yıllar öncesinden kalma soluk haritalar çizilmişti. Maviş ve Gökben dikkatlice haritaları incelediler. Bir tanesi denizin en derin noktasını gösteriyordu ve üzerinde parlayan bir taş sembolü vardı. Haritayı takip ederek daha da derinlere yüzmeye başladılar. Su giderek kararıyor ve basınç artıyordu. Yol boyunca devasa mürekkep balıkları ve tuhaf ışıklı yaratıklarla karşılaştılar ama birbirlerine destek olarak yollarına devam ettiler. Sonunda haritanın işaret ettiği noktaya ulaştılar. Burası zifiri karanlık ve sessiz bir derinlikti. Tam umutlarını kaybetmeye başlamışlarken uzakta hafif bir parıltı gördüler. Parıltıya doğru yüzdüklerinde gözlerine inanamadılar. Karşılarında yumuşak bir ışık yayan kalp şeklinde muhteşem bir taş duruyordu. İşte efsanelerdeki ışık taşı buydu. Taşın yaydığı huzurlu enerji tüm yorgunluklarını almıştı. Maviş ve Gökben bu değerli taşı alıp resiflerine geri döndüler. Işık taşını resifin en merkezi yerine yerleştirdiler. O andan itibaren resifleri daha da canlandı. Balıklar daha sağlıklı ve mutlu oldular. Taşın yaydığı huzur dağlarla birlikte tüm denize yayıldı. Maviş ve Gökben artık sadece tatlılığı ve parlaklığıyla değil, cesaretleri ve iyilikseverlikleriyle de tüm denizde örnek gösterilen kahramanlar olmuşlardı. Ve Bilge Dodo onların bu başarısıyla gurur duyarak huzur içinde eski efsanelerini anlatmaya devam etti. Masalımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tatlışlarım.